Atlet ve şortla Kur'an okunmaz ama sizin talebeniz okuyor. Sezer Gürbüz. Abdestsiz okunmaz. Dizin üstüne oturmak gerekiyor. Efendim, müzik olmaması lazım. Dışarıda müzik olmaması lazım. Ee, bu şartları yerine getirmek zor olduğu için ne yapıyorsun? Kur'an'ı bir kabın içine koyuyorsun. Güzel örtüsüyle duvara mıhlayıp asıyorsun. İki ayda bir tozunu alıyorsun. Tozlanıyor çünkü üstü. Bu kadar. Ama sen şortla, atletle, abdestsiz olarak da Kur'an'ı açıp okuyabiliyorsan, Kur'an ekmek gibi sürekli yanındadır. Sarılır sarılır öpersin. Ve Kur'an senin hayatın parçan olur. Kur'an seni abdestsiz de sever, abdestli de sever. Seni şortla da sever, şortsuz da sever Kur'an. Yeter ki sen yanından ayırma onu sen. Gece gündüz oku. Başının altına koy yat. Yastığın altına koy yat. Bırakma sen Kur'an'ı. Seni Kur'an'ı saygı adına, Kur'an'a saygıyı da bırak. Kur'an'ı uzaklaştırıp kendinden koparıyorsun. Duvara mıhlıyorsun. Hatta diyor ki bulunduğu odaya da ben oturamam diyor Kur'an. O zaman Kur'an'ın bulunduğu yere girmeyeyim diyor. Tek çözüm evden göndermek Kur'an'ı o zaman. Evden gönderince ferahlıyor. Çünkü Kur'an'ın bulunduğu odada ben uzanamam diyor. Hayat yaşanmaz diyor. Kardeşim hayat yaşanır. Kur'an'ın yanında müzik de söylersin, ayağını uzatıp yatarsın da, yatakta uzandığın yerde Kur'an'ı okursun, hiçbir şey olmaz. Şortla da okursun, atlette de okursun. Sizi Kur'an'dan uzaklaştırmak için şeytan bir oyun oynuyor. Kur'an senin hayatının her yerinde olacak. Arabanda da olsun, yastığının altında da olsun, pazarda da olsun, her yerde olsun Kur'an yanında. Korkma, bir şey olmaz. Kur'an seni sever. Sen böyle yaparsan Kur'an'dan uzaklaşmış olursun. Bu oyuna gelme. Kadınlara da öyle oyun oynuyorlar. Yok işte şöyle bir durum var. Hastalık haliniz var. E Kur'an'a el sürmeyin. Camiye girmeyin. Namaz kılmayın. Allah'ı anmayın. E ömrünün büyük bölümünü Kur'an'dan uzak geçiriyorsun sen ya. Yani ömrünün neredeyse üçte birini elinden alıyorsun. Üçte birini. E ondan gerisinde diyorsun ki cehennemi kadınlar dolduracak diyorsun. Yüzde doksan dokuz kadın diyorsun. E şeytan onun yanında gezer diyorsun kadının. Ya sen kadınlar ne istiyorsun? Dinden uzaklaştırmak için ne gerekiyorsa yapıyorsun. Yarım akıllıdır diyorsun. İnsan değildir diyorsun. Yarı insandır diyorsun. Sözü geçerli değil diyorsun. Dediğinin tersini yap diyorsun. Bu nasıl bir nefret ya? Bu nasıl bir söz?
Yani nefret kafasıyla yapmıyorsan bile çok çok yanlış yoldasın. Dehşet verici bir yoldasın. Haberleri bile yok ne yaptıklarını. Yani yaptıkları tahribatı düşünemiyorlar. Atlet giyilmez diyor. Sahabilerin bütün pazuları ortadaydı. Peygamberimiz özellikle kollarını açtırdı. Tabi omuz, omuz hizasında bütün pazuları ihtişamına görüyordu. Küfür gördükçe kanı iliği çekiliyordu. Hazreti Ali'nin de pazuları çok iriydi. Yani şu bodyciler var ya, onlar gibi yani böyle pehlivan yapılı.
Evet, evet.
Sahabilerin büyük bir bölümü o tarzdaydı. O kolları çok kuvvetliydi ve Peygamber özellikle kollarını açtırdı ki görsünler, yılsınlar diye. Yaka bağır da açıktı gö- göğüsleri. Yani kollarını açtırttı Peygamberimiz.